Dudak makyajınızı bundan buna yükseltmek isterseniz basit bir hilem var. Dudak kalemi alıyorum. Dudak rengimden birazcık daha koyu. Genelde siz de böyle renkleri seçmeye çalışın. Şuradaki çukur var ya. Şurası. Evet. Oraya dudak kalemi sürüyorum. Kız niye böyle şeyler yapıyor dediğinizi duyar gibiyim. Onu şöyle dağıtıyorum. Sonra dudağımı birleştireceğim. Şu çizdiğim yerden içeri doğru birleştirdim. Şöyle aşağı doğru iyice dağıtıyorum. Dudağımın altında normal içeriden çerçeveledim. Şu dudak yanlarımı çok az koyulaştıracağım. Rujumun renginden uzak olmayan bir renk alıyorum. Mesela şu. Şu aradaki boşluğa uyguluyorum. İsterseniz biraz da alt dudağınıza uygulayabilirsiniz. Hem üst dudağa birazcık daha dolgunluk ekliyor. Özellikle benim gibi burun dudak arası mesafesi yüksek olanlar tercih etmeyi düşünebilirler. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir sonuç veriyor. Az bir eforla. Umarım beğenirsiniz. Öpüyorum.